Herkese hayırlı bayramlar.
Bugün çok büyük bir av videosunun içindeyiz. Dün Şok Market'e birli, üçlü ve dokuzlu arabalar gelmişti. Bugün A101'e tır setleri, beşli arabalar ve Monster Truck geliyor. Bim'lere de üçlü set ve fırlatma setleri geliyor. Uf, amba araba geliyor, amba şey geliyor ya. Önüme gelen markete girmeliyim çünkü bütün marketlere bir şeyler geliyor. Hepsinde bir şey var. Engelli koşu gibi. Şu bisikleti kaldırır mısın ya? Hemen geldik abi. Oo, Hot Wheels tırlar bunlar. Geçenlerde gelen tırların aynıları. Bu tır iyi. Skyline gerçekçi bir tır. Daha önce gelen bir tır bu da. Beşli setlerden Batman seti var. Geçtiğimiz videolarda incelemiştik bunu. Bu da karışık bir lot. Araya bir iki tane dandik araba serpiştirmişler. Oo, bir de bu var. Bak bu set güzel işte. Alınır. Bunu alalım. Ayrıca Monster Truck araçları da gelmiş. Ama tabii bitirmişler. Bir tane kalmış. Bu dinozor mu? Bir tane daha var. Bu da böyle bir model. Ayrıca kız çılgın şarkılar için Barbie'ler de var. Esmer Barbie. Ah, motorun üstüne atladım. Cüneyt Arkın atı atlıyor, biz de motor atlıyoruz. Şanslı bir coğrafyada oturuyorum. Bütün marketler yan yana. BİM'e geldik. Az ileride de şok market var. Ah, uzaktan kumandalı araba bu arada camın içinde, ona dokunamazsın. Z4. Ama nasıl gider bilmem. Çok da küçük bir model.
Alo.
Efendim Alfred.
Neredesin lan sen? Buradayım baba.
Neredesin oğlum? Çalıyor 2 saattir seninki de.
Market avındayım. Market bak. Baba oğul market avı yapıyoruz.
Araba attım sana. Migros'tayım ben. 35 lira olmuş. 40 liraydı.
Açık kalsın. Evet, arabalarımız gelmiş. Bu alınır. Yok. Alınır. Alınır. O Bentley çok iyi. Bu alınmaz ya. Alınabilir. Alınmaz. Alınır. Alınır. Bu yeşili al. Maviyi al. Karma.
A few moments later.
Bu arada peri bebek var Barbie'lerin. Bu da 90 lira. Az önce A101'de de vardı. BİM'de de var. Böyle şeyler de var. Tost most yapıyorsun. 50 metre ileride şok markete de geldik. İlginç oyuncaklar var abi. Bunları niye incelemiyorsun diyorsanız veya bunları incelememi istiyorsanız onları da yorum kısmına belirtin. Bak mesela 88 parça mikro blok seti gelmiş. Lego'ya benzeyen şeyler var ama Lego değil tabi. Sevimli duruyor. Ördekle penguen güzel duruyor. Ayrıca şöyle yumurtalar var 15 lira. Bunlardan da ne çıkıyor belli değil. Bir de robota dönüşen arabalar var. Bunlar da 30 lira. Ha, benim tıraş geldi. Benim tıraş olmam gerekiyor ya. Bayram tıraşı. Bu ilginç şeyler var. Bu ne? Şimşek McQueen'in çakması. Bu ne böyle ya? İlk defa görüyorum. Tuhaf şeyler gelmiş. Şok Market'teki araçlar bitmiş. Çoğu çılgın şarkı diyor abi. Şok Market'e gerçekten araçlar gelmiyor diye söylenti var. Bazen gelmiyor, evet. Coğrafya kaderdir. Karşıda bir A101 daha var. Oraya da girelim. Büyük gözüküyor. Monster Truck tır ve beşli set vardı. Alt kat varmış. İlk defa bir A101'de alt kata gidiyorum şu an. Düşsene patır kütür yuvarlanıyorum buradan.
Tamamen oyuncaklara ayrılmış burası. Bayağı bir şey var. Hepsi burada ya. Bayağı bir birikmişler buraya. Beşli setlere bir göz gezdirelim. Çok kötü bir set. Bu da çok kötü. Bu da kötü. Bu set de işe yaramaz. Bu set de başarısız. Bir de tırlara bakalım. İki tane tır var. Tırlardan en iyisi bence bu. Bir de şöyle bir tır var. Eski videolarda incelemiştik. Monster Truck da var. Bu iyiymiş ya. Böyle bir model var. Yarasa bu ha yalnız. Arkada okul otobüs. Bu iyiymiş ya. Bunu da beğendim. Vay, çok çılgın ya. Çılgın şarkılar Monster Truck istiyordu. Bir tane onlar için alacağım ve bu bölümü inceleyeceğiz. Bu arada Şimşek McQueen seti de var. 27.90. Bunların kalitesini de anlamak için bir tane de onlardan alacağım. Bir tane bundan alalım. Yeğenime alayım bunu da. Böyle şeyler de var mesela 69-70 lira. Yani alınır. Aklınızda bulunsun. Hani gelmişken bunları da göstereyim. Çünkü kız çılgın şarkılar da var. Onlar da abi diğer şeyleri de çek diyorlar. Böyle bir bebek var 140 lira. Atlı set 130. Gerçekten şanslı bir bölgedeyim. Bakalım buradan ne çıkacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uzaktan kumandalı burada dışarıda. Böyle bir araç gördüm. Çok güzel. Bunu da alıyorum. Nasıl bir şey ya? 3 tane araba taşıyor. Fiyatı da 150 lira. Bunu da araba reisi alacağım. Bakalım burada ne bulacağız? Burada da yine tırlar var. Bunu dızlamaya çalışmışlar. Bir girişimde bulunmuşlar. Başka ne var? Yine market seti 80 lira. Bir BİM'e daha geldik abi. 100 metrede bir market var. Güzel bir üçlü set. 2 tane Lamborghini var. Ama bu arabalar bende olduğu için almayacağım. Bir de bu var. RX-7 için alınabilir. RX-7 de bende var. O yüzden bunu da almayacağım. Setler hakkında bilginiz olsun. Hesapta olmayan bir şey var. Şu an gökyüzü kararmaya başladı. Büyük ihtimal yağmur yaklaşıyor. BİM'deki yumurta kolisine girip büyük ihtimal yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Şok Market ve BİM yan yana. Bir de böyle mini Barbie'ler varmış. Barbie mi ne bu? Aynen Barbie'ler. Bunlar da güzelmiş aslında ya. Burada 280 liralık Hot Wheels ejderha fırlatıcı var. Ejderha fırlatıcı mı? Bayağı iyi bir şeye benziyor. Hot Wheels mini setler. Sürpriz yumurta. Bir tane de bundan mı alalım ya? Yok, böyle bir şey almak istemezsiniz, emin olun. Bir de Hot Wheels tırına benzeyen bir tır var bahsettiğim gibi. Bu markette karşımıza çıktı. Helikopter, iki tane araba ve tır. Burada eskilerden kalma Matchbox'lar var. Minecraft figürü var. Oğlum her şey var. Ne tuhaf bir yer. Mesut abi ne yapıyorsun? <laughs> Hayır, Barbie'ye de bulaştık. 9'lu setler bunlar. Şöyle bir inceleyelim. 5 araba iş yapar. 4 tanesi kötü. Nissan 370Z var. Bak o güzel araba. Bu pick-up ağırlıklı. 1, 2, 3 tane NSX var. Fiyat 280. Tanesi 30 küsür lira. Bu arada dinozorlar da var. Bu şok markette bütün ürünleri gördük. Ağız kısmı açılsa alınırdı. 150 lira civarı fiyatı var. Boyutları da bu kadar. 4 çeşit dinozor var. Bir de böyle var. Kaliteli değiller yani. Alınacak cinsten değil. Hava karardı, büyük ihtimal yağmur sağanak bir şekilde başlayacak. Yan tarafta da BİM var abi. Şansa bak ya. BİM'e giderken orada da bir A101 gördüm. Ne oluyor ya? Bu BİM'de de farklı bir şey yok. Oyun hamurları falan var. Standart şeyler. Ya sokak röportajı yapasım var şu an ya. Dayılar kahvehanede bir sürü oturmuşlar dışarıda mazota zam geliyor diye konuşuyorlar.
Şu A101'e de girelim artık, yoruldum ya. Gök gürülüyor lan var ya, sırılsıklam olacağız ha. Harbi sırılsıklam olacağız. Bir de marketlerde ekstra bir yoğunluk var yani. Büyük ihtimal yarın yine zam geleceği için. A101'e gelen motor karşımıza çıktı, 35 bin lira. Nardo gri. İlk defa markette bir motor görüyorum şu an. Alt kata iniyoruz. Az önce de iki katlı bir A101'deydik. İlk defa giriyorum böyle A101'lere. Var mıydı böyle şeyler ya? Yok artık, bir tane de burada var. Markette motosiklet challenge. Gayet güzel. Bunların liste fiyatı neydi? Yukarıdaki 35'ti de bunu ilk defa görüyorum.
Bu da aynıdır. Şunlar çok fiyatı çok uygun.
Yani bende motosiklet var da olmasa direkt alırdım yani böyle bir şey.
Bizde 3 tane var.
Sizde nasıl 3 tane var?
Biz kendimiz yani benim çocuklar aldı.
He.
Bir tane CG aldı.
Adanalı mısınız abla? Nerelisiniz?
Yok, Adana'dan aldık yani.
<laughs> Adı CG deyince Adana geliyor.
Evi CG.
Burada bir oyuncak reyonu var. Eskilerden kalmış Matchbox üçlü set. Ayrıca 1-2 tır modeli var. Bak bu da bugün karşımıza hiç çıkmamıştı. Bu da güzel model. Yanları açılıyor. Araba sığıyor içine. Bir de böyle bir tır var. Batman beşli set. Alfred'in girdiği Migros hariç bu videodaki girdiğim tek Migros burası olacak. Konuşamadım lan. Ve oyuncak sepetine denk geldik. Bu ne böyle ya? Karavan mı? Bunu da alıyoruz. Alfred'in aldığı Bentley var, o yüzden bunu almıyoruz. Özge'ye benziyor. Üçlü set Camaro ve Honda var. Güzel. Alınabilir. Bir üçlü set de burada. Bu işe yaramaz. Bir tane de böyle bir set var. Bu da işe yaramaz. Şu an favorim hala Lamborghini. Monster Truck burada. Matchbox'lar var. Bu markette her şey varmış ya. Bol bol var ya. Oho. Bak bebek direkt önüne kayıyor. Saçağın altına gizlendim. Acayip yağmur yağıyor ya. Yan tarafta bir A101 var. Hatta oraya koşabilirim ya belki. Koşabilirim de kamerayı cebime koymam gerekiyor. Toplam hayatımda 3 tane 2 katlı A101'e girdim. Üçünde bugün giriyorum. Evet, devasa bir oyuncak rafı var ama Hot Wheels yok. Bir şok markete daha geldik. Modellerin hepsi var bende ya. Batman'i alayım. Aynen. Bunu alalım. 1, 2, 3 farklı çeşit var sanırım burada. Şunu da alayım, 4.
A few moments later.
Evimin kapısına geldim, sığındım saçağın altına bir güvercin gibi. Annem beni uzaktan videoya çekiyor ve ben de onu video çekiyorum. Alfred'den arabaları alıp evime dönüp video edit yapacağım. Yarın video sizlerle. Kardeşim kapıya zincir halat çekseydiniz. Ha, çorap çıktı. Arabaları aldık, bulduk.
Hayırlı olsun.
Mallar güzel, hepsi burada. Ben de 2 tane araba aldım ya Migros'tan. Ay niye iyi oldu be. Tamam, elimizden geleni yaptık o zaman, tamam. Ben gidiyorum.
A few moments later.
Marketteki bütün oyuncakları aldım.
Abi yeter ya, yeter.
Yeah man. Oh yeah man. Aldığımız bütün oyuncaklar da burada. Şimdi inceleyeceğiz onları, başlayalım abi. Harika bir tabloyla karşı karşıyayız. Her şey var burada. İlk aracımız, daha doğrusu oyuncağımız mı ne diyeyim bilemiyorum. Siz karar verin. Çok hoşuma gitti yani, birdenbire aldım. Almayacaktım böyle bir şeyi. Orijinal lisanslı bir ürün. Başka marketlerde çakmaları da vardı. Ağırlığı da bayağı var. Kardeşinize, yeğeninize veya çocuğunuza hediye olarak alabileceğiniz bir ürün. İnternette fiyatı 250-300 lira kadar çıkıyor. 150 lira olması gerçekten çok Uygun. İçinde 3 tane arabası var. Mavi, beyaz ve sarı olmak üzere arabaların modelleri aynı tabi. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Üstünde de böyle bir resim var. Arkasındaki rampası açılıyor. Arabalar içine girebiliyor. Bunu yeğenime Ayaba Reis tanıyan bilir. Ona hediye aldığım için kutusundan çıkartmayacağım. Hızlıca geçelim. Çok ürün var çünkü. Video uzun sürebilir. Yine Smart Wheels. Bak bu da Hot Wheels'ın çakmasının çakması bir set. Minnak arabalar diye geçiyor ve fiyatı gerçekten mükemmel. Bunu da almayacaktım. Bunu da yeğenime aldım öylesine. Aracın büyüklüğü de şöyle göstereyim. Da bu kadar kalıyor. Alabilirsiniz. Bir daha gittiğinizde veya aklınız olsun direkt alın, kaçırmayın. Kaliteli bir şey değil ama çatır çutur parçalamalık güzel bir araç. İlk model arabamız Matchbox'ın ürettiği Bentley Bentayga. Bentayga yani selam Bentayga. Çok kötü espri. Farklı rengini incelemiştik eskiden. Böyle bir renk gelmiş. Migros indirimleri 18-23 Nisan arasında devam ediyor. Money Club kartınız varsa o numaradan giriyor. Hemen indirimi yakalıyorsun. Koruyucu katmanlar. At kenara bunu. Hop aldık aracımızı. Arabalar bu arada normalde Migros'ta 51 iken indirim sayesinde 35 liraya iniyor. Matchbox araçlar gerçekten bu aralar çok güzel yapmaya başladı. Arabanın ağırlığı var. Yan aynaları var. Üstünde bir cam tavan var. Tabii içi gözükmüyor hiçbir şekilde. İçine rahatlıkla bir aile sığabilir. 4 kapılı. Arka kısmında harika detaylar var. Logosunu, stop detaylarının her şeyini yapmışlar. 4 çıkış egzozu da var. Alt kısmında yine detaylar var. 2018 model olduğu yazıyor. Jantlar standart Matchbox jantı. Güzel bir model. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum çünkü detayları harika. 66 model Dodge Charger gerçekten güzel duruyor bayağı. İndirim olunca yapıştırdık abi. Artık 35 lira indirimli oluyor. Matchbox arabaları ağırlaştı mı, benim elim mi güçsüzleşti? Arabanın ön kısmı yani kötü gibi duruyor ama gerçeğine de benziyor tabii, bir şey diyemezsin. Fazla bir detayı yok. Yan aynaları vesaire yok ama şurada güzel bir detaylandırma var. Boyamışlar arabayı. Jant şeritlerinin renginde çizgiler yapmışlar. Şurada bir Dodge yazısı var. Arka kısmında Charger ve stop lambaları gayet uzun güzel yapılmış. Bir detaylandırma var. Araba gri renkte. Orta segment bir araç. İç kısmı da bu şekilde. Porsche 918 Spyder. Yani mükemmel. Kolay kolay beğenmem arabaları. Detaylandırma olsun. Her şey çok iyi. Far detayları, logosu güzel. Rengi başarılı. Sarı bir renk. Taksi rengi de değil. Yan aynalarını yapmışlar güzel. Jantlar işte bunlar bir tık sıkıntı çünkü Bentley'de de aynı jant vardı. Çoğu araçlarda bu jantı kullanıyorlar. Arka kısmında stop detayları ve Porsche 918 yazıları var. Güzel detaylar. Motor kısmı da gayet iyi. Buraları karbon, bakın dikkat etseniz karbon yapmışlar. Araba için uğraşmışlar. Bu model kesinlikle alınır. Gerçekten iyi. 1980 model AMC Eagle. İlginç bir araba. Bu araba hakkında da pek bilgim yok açıkçası. Amerikan eyaletlerinde kasabalarda sürülen araçlara benziyor.
Koruyucu katman aktif hale getirildi. Ön kısımları plastik olduğu için far detaylarını boyamıyorlar. Plastiği gördüğün an boyayı unut. Rengi çok güzel. Araba ahşap gibi ya. Yan tarafları ahşap olan var ya, Breaking Bad'de Skyler'ın arabası da buna benzer bir şeydi. Yan aynaları gayet güzel. Araba kartal gibi ya. Böyle Lada Samara gibi tuhaf bir araç. Stop detaylarını yapmamışlar. Oraları hiçbir şekilde boyamamışlar. Station Wagon güzel bir aile aracı. Yan aynaları var. Alt kısmı bu şekilde. Farklı bir araç. Koleksiyonuma renk kattı açıkçası. 1970 model Ford Ranchero. İlginç arabalar listemize bu arkadaşı da ekleyelim. Alırsın Ford olursun Lord diyebilecek miyiz bakalım. Çok tatlı durmuyor mu yoksa bana mı öyle geliyor yoksa rengine mi kapıldım, güzelliğine aldandım. Araç klasik olduğu için alt kısmı büyük ihtimal parlak. Ön kısmı bu şekilde. Rengi çok tatlı. Onu vurgulamak istiyorum. Jantlar yine klasik Matchbox jantları. Bu arkası güzel. İnce bir Ford yazısı var ve stop detaylarını yapmışlar. Bir dahaki sene bu araba büyük ihtimal bit pazarında 150 liraya satılıyor olur. Al bunu dekor olarak koy bir yere. Bu nasıl bir şey çözemedim yani. Karavan sandım en başta. Aldım direkt, inceleyeceğiz şimdi. Jim Carrey'nin bir film vardı ya, hayvanlarla konuşuyordu. İsmi neydi onun ya? Tam Jim Carrey arabası. Hayvanlarla anlaşıyordu. Penguenler falan vardı böyle. Bu araç birçok kez üretiliyor. Sadece stickerları ve yapıştırmaları farklı renkte oluyor. Kasa olarak aynı. Yan kısmında neler satıyorsun sen ya? Bu bir satış arabası ve iç kısmında mutfak var. Keşke karavan olsaydı. Karette keretta mıydı o kaplumbağalardan? Renk uyumu güzel. Turkuaz ve sarılarla işte motifler yapmışlar. Hoşuma gitti, aldım ya. Şurada da detayları var. Tabi birazcık daha detay yapılabilirdi. Arkası da bu şekilde. Bunların alt kısmı genelde metal oluyor. Üstleri plastik çünkü alan çok büyük. Matchbox'ın yeni yüzü Karma GS6. İlginç araçlar yapıyorlar. İlk defa inceleyeceğiz bunu. Üst kısmı komple cam ve arkada sadece iki koltuk var. İki kişi oturabiliyor. Çok tuhaf bir model. Yan aynaları var. Ön kısımdan Ferrari ve Aston Martin karışımı ilginç bir araç. Jantlara dikkat, yine aynı jantlar. Arka kısmı da birçok farklı modelin karışımından oluşuyor gibi ama detaylarını gerçekten iyi yapmışlar yani. Şu plakalığa kadar bakın, çok küçük detaylar bunlar. Logosu ve stop detayları. Rengi de lacivert. Alt kısmı da siyah. İlginç bir araç ama Süper Sport rafında yerini alabilir. Beğendim. Matchbox'ların sonuna geldik. Şimdi Cars arabasını inceleyeceğiz. Francesco Bernoulli. Formula. Fiyatına göre ne bileyim. Şimdi ben de kalitesini merak ettim. Birkaç çeşit vardı hatta orada. Şimşek McQueen de vardı. Ama bunu aldım çünkü bende bundan hiç yoktu. 27 lira fiyatı var. Fiyatına göre gayet uygun bence. Çok kötü veya çok iyi diyemeyiz. Bu arada hafif bir araç. Alt kısmında Disney, Pixar ve Mattel yazıyor. Fiyatına göre gerçekten alınabilir bir araç. Matchbox'ın yanında bu kadar kalıyor. Ondan bir tık daha uzun. Hoşuma gitti ya. Keşke diğerlerini de alsaydım. Tavsiye ediyorum bunu da. Boyaları ve işçiliği gayet güzel bence. Absürt bir şey göremedim. Şimdi Barbie zamanı. Abi bunları neden aldım? Bunlardan sonra Hot Wheels gelecek. Beşli set inceleyeceğiz. Bunları neden Lan nereye gitti? Bunları neden aldım? Çünkü güzeller. Hoşuma giden her şeyi alıyorum. Bunu biliyorsunuz. O yüzden ev müzeye dönüşmeye başladı. Gerçekten fiyat performans olarak güzel ürünler bunlar. Yani 20 liralık bir figür için gayet başarılı. Yani 1.18 modellerin varsa yanına koyup sergileyebilirsin ki onlara uygun ölçekte. Malzemesine de bakalım. Aha, buradan yapışmış mı bu? Geçen DC karakterleri incelemiştik. Az sonra da inceleyeceğiz gerçi bir tane Batman'i. Malzemesi çok hoş. Dandik bir plastik değil bu. Bu kadar küçük olmalarına rağmen yüz detayları gayet güzel. Yani hediye de alınabilir. Kendi koleksiyonuna da ekleyebilirsin. Bence gayet hoş. Arabaların yanına koy dursunlar böyle. Tabii büyük model arabaların yanına koyulabilir. Arka kısmı da bu şekilde. Boyaları gayet iyi yapılmış. Büyük ihtimal bu Barbie Türk. Merve olabilir ismi. Az önceki ne olsun? Gamze olsun. Bu arada hassaslar, fazla zorlamamak gerekiyor çıkarırken, yoksa kırılabilir. Figürler spor figürleri. Bu basketbol oynuyor, o futbol oynuyor. Güzel bir tema oluşturmuşlar aslında. Boya ve detayları güzel. Alınabilir yani. Başka modeller bulsam onları da alırdım büyük ihtimal. Boylarını da göstereyim. Hemen hemen bir Matchbox uzunluğunda. Bu arkadaş da tenis oynuyor. Bak spor dallarını ne güzel yapmışlar. Bu kız güzelmiş yalnız. Açıyoruz. Özge kapıyı dinlese bu kız güzelmiş var ya. Sıkıntı. Yine detaylar harika. 1.64 modellerin yanına aldığınız şu kadar minicik adamlar deli dehşet pahalı. Bunlar da büyük ölçek arabaların yanına rahatlıkla gidebilir. Elinde tenis raketi. Parmak detayları bak o kadar küçük ki. Plastiği de oynayabiliyor ama fazla zorlamamakta fayda var, yoksa kırılabilir. Ve kızlar nasılsınız diye Batman geliyor. Birisi demişti Batman'i de bulursanız incelerseniz sevinirim diye Batman'i buldum. Ama tabii birkaç tane Batman var sanıyorum. Batman gardını almış yumruk atacak gibi duruyor. Pelerin yine sert plastik, yani kütük gibi değil. Pelerin uçuşabiliyor. Tabii Batman'in birçok farklı versiyonu var. Siyahlı sarılı var, mavili grili var. Alt kısmında yine lisanslı Mattel'in ürünü. Güzel figür. Bunlar hani bilgisayarın önüne koyulabilir. Arabada torpidonun oraya çift taraflı bantla yapıştırılabilir veya kapının üstüne koyarsın. Güzel figürler. Yani 20 liraya alabilirsin ya. Yani çiğ köfte dürüm parasına şunlardan almak mantıklı. Simit olmuş 7,5 lira zaten. Batman de bak kadına yumruk atacaksın. Evet oynuyor. Beşli setlerden alınabilecek en iyi setlerden biri. Şiir gibi oldu. Night Burners. Şehir temalı bak. Arkada zaten Datsun değil mi lan bu? Datsun aynen. Arabaların hepsi birbirinden harika. Benim gözdem burada. Bu da efsane. Japoncular şu an gülümsüyor zaten ve heyecanlandılar. Videonun şu an seyri değişti. Ve bu setten sonra da Monster Truck inceleyeceğiz. Monster Truck'ı da ilk defa inceleyeceğiz. Öyle açıyoruz. Hoppa. Setin ilk aracı bizlik değil. Bazı çılgın şarkılar sever bu tarz araçları ama bana hitap etmiyor. İç kısmında yine de detayları yapmışlar. Bir polis aracı. Çağ dışı böyle 2150 yılından gelmiş gibi elektrikli. Alt kısmı parlak. Öyle bir model yani. Mazda Savanna geldi abi. Mükemmel ya. Yani RX-7 ailesinin bir üyesi. Jantlar harika. Sarıya beyaz güzel gitmiş. 5 kol. Bu modelde en sevdiğim şeylerden birisi stop detayları. RX-7 ve Mazda yazıyor bak. Gayet iyi yapmışlar. Yan aynalar da güzel. Kaputta kabartma, harika bir araç. Bu beşli set alınabilir.
Prelude geldi. Araca her renk yakışıyor. Bu nasıl bir tip bu anlamadım yani. Sarısı da güzel. Kaputu karbon vardı. Kırmızı olan vardı karbon kaputlu. Onlar da güzel. Bu da güzel. Yani beyaz bile gidiyor ya araca. Çünkü onun detayları var. Stop detaylarının harikalığına baksana. Need for Speed Underground 2'den çıkmış gibi duruyor. Jantlarda tabii beyaz boyamalar var. Jant şeritleri iç kısmında boyamışlar. Yan aynalar yine var. Premium gibi duruyor. Şu araç gerçekten premium gibi çünkü far detayları da camdan. Kapak fotoğrafının artisti Datsun ki rengi haki yeşili mi bu? Farklı bir yeşil. Su yeşili mi bilmiyorum. 50 farklı yeşil ürettiler. Kaido. Lan Kada yazıyor sandım. Semt kadaları var ya Bayrampaşalı. Yan aynalarını yapmışlar. Kamyonet, pick-up arkasında uyuyabilirsin. Yine orada Datsun yazısı ve alt kısmı parlak. Hoş bir model ya. Datsun severler var. Datsunları çok seviyorlar. Burada yine ufak bir body kit esintileri var. Setin gözdelerinden ve şurada da bir kalp var. Sanırım bu araçtan bizde bir sürü oldu. Turuncusundan tut, turkuazı, cam göbeği, moru, yeşili. Stop detayları ipince ama boyamışlar, yapmışlar. Yine burada bir kırmızı boyama var. İç kısmı bu şekilde, ortadan direksiyon. McLaren'ları bilirsiniz. F1 McLaren'da da ortadan direksiyondur. Yol tutuşu falan. İlginç arabalar yapıyorlar ya. Far detayları da bu şekilde. Varlığı yok arası çok ince. Beşli setimizin de sonuna geldik ve son aracımız geliyor. Monster Truck geliyor. Karşınızda Monster Truck. Çok istediniz abi Monster Truck incele ve beni bu işin içine siz soktunuz. Ve şu an Monster Truck'lara ekstra bir sempatim oluştu. Büyük ihtimal artık Monster Truck'ta almaya başlayacağım. O yarasayla bunun arasında kaldım. Okul otobüsünü aldım çünkü detayları daha hoşuma gitti. Arka stopları falan gayet iyi yapmışlar. Bu kutu nasıl açılıyor bilmiyorum. Kocaman, tutulmuyor ki. Aha, kendini teslim etti. Kutusu da güzel. Lastikler oha. Oo, çok güzel ya. Bu ne? Aha, araba. Kendimi acayip cahil hissediyorum şu an. Araba var. Arabanın üstünden geçiyor bunlar. Monster Truck. He, Monster'cılar size ha. Lastikler tam sert plastik değil. Çok az milimetrik bir esneme var. O bile yine güzel bir hissiyat uyandırıyor. İsterdik hani kauçuk olsun ama değil. Kauçuk değil abi bu. Çok sert bir plastik. Kauçuk olsa esnerdi. Esnemiyor bu. Amortisörlere gelecek olursak çapraz genelde hareket ediyor. Aynen bak, yukarı aşağı çok az oynuyor. İleri geri de çok az. Geneli çapraz hareket ediyor. Alt kısmı bu şekilde. Biraz daha yakından bakacak olursak orada bir Hot Wheels logosu var. Başka da bir şey yazmıyor altında. Bir delik var. Büyük ihtimal o delik buna geçiyor. Çok kez denememe rağmen geçmediğini gördüm. Niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Büyük ihtimal eziyor yani, bak şimdi geliyor böyle hop. Gayet güzel eziyor. Vay. Hoşuma gitti. Başka arabaları da ezmek istiyorum. Mesela bunun gibi. Ezilmeyi hak ediyorsun. İlk tekerleği taktı. Direkt yukarı atıyor. Üstüne çıkıyor. İkinci tekerlek çıkıyor. Oo, bayağı iyi ya.
Yani essin geçsin diye yapmışlar, tasarlamışlar. Yanında bak minik alev desenleri var. Ön kısmı bu şekilde. Tavanda da yine logolar var. Hot Wheels logosu ve alev desenleri var. Arka kısmı acayip güzel. Stop detayları, tepede lambalar falan her şeyi yapmışlar. Camlar tabi simsiyah, içerisi gözükmüyor, koltuklar falan. Amortisör detayları var. Burada egzozlar, motor falan. Çok güzel ya. Artık her çıktığımda da bir tane Monster Truck alacağım. Ufak bir araç 50 lira, bu 100 lira. Bence bu alınabilir. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Ayrıca market duyuruları ve diğer konular hakkında ilk haberdar olan siz olmak istiyorsanız Instagram hesaplarımı takip edebilirsiniz. Onların linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Ayrıca fazla olan araçları, oyuncakları, figürleri dolap hesabından satıyorum. Onun linki de açıklama kısmında. Çok güzel bir kitlesiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Mutlu kalın. Ama çok ciddi kapattık videoyu ya.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?